TÜİK verilerine göre ülkemizin sağlık harcamalarına ayırdığı para %3,7. OECD'nin en düşük rakamı. Bunun da çok çok düşük bir kısmı ilaca harcanıyor. Birileri ilaçta tasarruf yapıyoruz diyorlar. Bunun baş savunucusu bizleriz. Bilinçli ilaç tüketimi için eczacılar kadar gayret eden hiçbir meslek grubu yok doğal olarak. Ama sadece Euro 35 lira olmuşken ilaçta 17 lira olarak kabul etmek, her türlü kesintiyi yapmak bakın nelere mal oluyor. Geri ödeme kapsamında yer alan ilaçlarda kısıtlamaya gidiliyor. Firmalar yeni icat edilmiş ilaçları Türkiye'ye getirmek istemiyorlar. Geri ödeme listesine girmek istemiyorlar. Burada sorunlar var. Yani dünya yeni ilaçlardan yararlanıyor. Biz birçoğundan yararlanamıyoruz. Hastalarımızın cebini yakan ilaç fiyat farkları var. Ve her geçen gün artıyor. Bakın, her anne babanın çocuğu ateşlenir. Bugün en çok bilinen, çocukların ateşini hızla düşüren ve her anne babanın buzdolabında tutmak istediği, serin bir yerde tutmak istediği bir ateş düşürücü şurup var. Fiyatı 130 lira. 2 sene önce 35-40 liraydı. Bugün 130 lira. Devletin buna ödediği para 75 lira. Tam neredeyse yarısını, hatta yarısından 10 lira fazlasını anne babalar ödüyor. 75 lirasını, 55 lirasını devlet ödüyor. Böyle bir fiyatlandırma sistemi eczacıya zarar değil, eczacıya maalesef utanç.
Doktor şurup yazmış, çıkarıyor veriyor. Devlet 55 lira ödüyor, sen de 75 lira vereceksin. Bu insanlar gecenin bir yarısında bununla karşılaşıyorlar. Yarım kalan tedaviler nedeniyle yeni komplikasyonlar çıkıyor. Ve ihtiyaç duyulan ilaçlara iletişim, erişim sağlanamıyor. Biz engellileri bir gün hatırlamak istemiyoruz. Onlar da bir gün hatırlanmak istemiyorlar. Biz engellileri bir dezavantajlı grup olmaktan çıkarıp bu toplumda herkesle birlikte aynı hakları kullanabilmek için bütün engellerin önlerinden kaldırıldığı yeni bir kamu reformu, kamusal düzenleme öneriyoruz. Bu konularda bugün değil, 2 gün sonra 16 Mayıs Perşembe günü ilgili Gölge Kabine Bakanımızın, aileden sorumlu ve engellilerden sorumlu bakanımızın çabalarıyla yine kadın kollarımızın ev sahipliğinde Ankara'da bir büyük engelli buluşması düzenleyeceğiz. Engellilerin sorunlarını bir grup konuşması parantezinden çıkarıp bu haftaya uygun olarak hep birlikte Perşembe günü bütün Türkiye'ye sesleneceğiz. Hepinizi bekliyoruz. Bu genelgede bugüne kadarkinden bir farkı var, olumlu farkı. O da sarayın Cumhurbaşkanlığı harcamalarının genelge dışında tutulmamış olması. Ama pratikte neler oluyor? En yakından takip edeceğiz ve paylaşacağız. Sadece meclis dışarıda tutulmuş. Bu konuda gayet normal tutulması, bu meclis israf etsin demek değil, yürütmenin başının meclise talimat vermemesi gerekir. Vermesi hadsizlik olur. Bu konuda Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'a çağrıda bulunuyorum. Bir iki ipucu vermişti. Bu hafta içinde Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlık Divanı'nı, bütün arkadaşlarımız var, olağanüstü toplantıya çağırsın. Meclis tasarruf genelgesi dışında değildir. Meclise tasarruf et deme yetkisi yürütmede değildir. Kendi genelgemizi hızla hazırlamalıyız. Yürütmenin ortaya koyduğundan çok daha kapsamlı bir tasarruf genelgesi için Cumhuriyet Halk Partisi olarak bütün gruplara ve meclis başkanına çağrıda bulunuyoruz. Başkanlık divanı toplansın, millete kemer sık denirken milletin vekilleri tasarrufun dışında kalmasınlar. Genelge ile ilgili açıklama yaparken Mehmet Şimşek demiş ki, vergide adalet ve etkinlik sağlayacağız. Tam zurnanın zırt dediği yer burası arkadaşlar.
Bir daha anlatıyorum. Bıkmadan anlatacağım. Herkese anlatın. Türkiye'de 100 lira vergi toplanıyor. 100 lira. Hepimizden. Bunun 65 lirası dolaylı vergi. Yani mazottan, doğalgazdan, sudan, elektrikten, ekmekten, sütten, bulgurdan, çikolatadan, sakızdan %65. Bu nasıl bir adaletsizlik biliyor musunuz? Türkiye'nin en pahalı jipiyle fabrikatör giriyor, mazot alıyor. Aynı vergiyi veriyor. Arkadan derme çatma bir mobiletle onun fabrikasında asgari ücretle çalışan geliyor, mazot alıyor, aynı vergiyi veriyor. Aynı vergi. Yani dolaylı verginin adaletsizliği bu. En pahalı kotralarla gezenlerle traktörüne mazot koyanlardan aynı vergiyi alıyorlar diyeceğim. Öbür taraftan daha bile az alıyorlar. Ama bunlar dolaylı vergi. %65. Kalan %65'ten geriye kalan daha %35 var ya, bunun da %24'ü işçinin, emeklinin, memurun maaşını çekmeden kesilen gelir vergisi. Etti mi sana %89? Kalan %11'de bütün ihracatçıların, bütün üreticilerin, bütün fabrikatörlerin, bütün müteahhitlerin, kur korumalı mevduata para koyan herkesin hepsinin gelirinden ödediği vergi %11. Vergi çok kazanandan çok, az kazanandan az, hiç kazanmayandan hiç alınmaz. Bu kadar net. Hepinize saygılar sunuyorum.